İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Payda eşitliyorum. Birinci ifadeyi sinüs dokuz derece ile, ikinci ifadeyi de kosinüs dokuz derece ile genişlettim. Pay kısmında sinüs altmış üç çarpı sinüs dokuz eksi kosinüs altmış üç çarpı kosinüs dokuz oldu. Şimdi burası kosinüslerin çarpımı eksi sinüslerin çarpımı olsaydı biz buna kosinüsün toplam fark formülü diyecektik. Ama burada önce sinüslerin çarpımı var. Bu sinüslerin çarpımından kosinüslerin çarpımı çıkarılmış. Dolayısıyla burada başa bir tane eksi yazıyorum. Açılarım altmış üç derece ve dokuz derece. Aradaki işaret eksi. Kosinüste tam tersini alıyordum. Yani bunları toplamam gerekiyor. O zaman burası eksi kosinüs yetmiş iki derecenin açılımıdır. Böyle. Şimdi paydaya bakıyorum. Paydada sinüs dokuz derece çarpı kosinüs dokuz derece var. Eğer ben bu ifadeyi iki ile çarpsaydım bu ifade sinüs on sekiz dereceye eşit olacaktı. O zaman her tarafı da ikiye bölüyorum ifade değişmemesi için. Yani paydamda da sinüs on sekiz derece bölü iki oldu. Şimdi kosinüs yetmiş iki derece ve sinüs on sekiz derece. Açılar birbirini doksan dereceye tamamladığı için bu ikisinin değeri birbirine eşit oldu, sadeleşti. Son durumda ifadem eksi bir bölü bir bölü ikiye döndü. Bu işlemin sonucu eksi ikidir. Dolayısıyla cevabımız eksi ikidir. B şıkkı.